Seni sorgulayanlar acaba niye bıraktı, nasıl bir mesaj vermek istedi kamuoyuna? Bir bunu sormak istiyorum bir kısaca. Bir de hemen sonrasında kamuoyuna bir çağrı yapacak mısın? Nasıl bir çağrı yapmak istersin, onu almak istiyorum. Buyur.
Hı hı. Beni bıraktılar çünkü iki sebep, yani değişik sebepleri olabilir ama benim düşüncem şu. Birincisi dışarıda çok ciddi bir sahiplenme oldu. Yani Ayten Öztürk nerede diye bir kampanya başlatıldı ve o sahiplenmenin üzerine beni bırakmak zorunda kaldıklarını düşünüyorum. Bir de Lübnan'dan alındığım için oradan alındığıma dair kamera görüntüleri, işte resmi kayıtlar, her şey mevcut. Yani bunu inkar etmeleri mümkün değil ama çok da hani kabullenmiyorlar da, öyle bir durum söz konusu. Bir de şöyle bir şey var, yani benim gibi devrimci düşünceleri, devrimci olan insanlara şu mesajı veriyorlar. Eğer devam ederseniz, yani direnirseniz Ayten gibi yaparız. Gerekirse aylarca kaybederiz, işte istediğimiz işkenceleri yaparız ve üstüne de cezalar veririz. Çünkü orada bana şunu da söylüyorlardı, işte tamam belki buradan bir gün çıkarsın ama hapislerde çürüyeceksin demişlerdi. Yani bu şu anda verilen iki ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası onların oradan söylediği, bana mesaj olarak vermeye çalıştığı ve mahkemelere de verilen bir mesaj aslında. Mahkememde benim aslında beraat etmem gerekirken onların o işkencehanede bana söyledikleri bu sözler üzerine bu cezalar aynı zamanda verildi. Bir de teşhir ettiğim için bu ceza verildi. Yani işkenceyi teşhir ettiğim için. Evet, Türkiye'de çok sistematik bir işkence var ve ben her türlüsünü yaşadım. Yani taciz, tecavüz girişimi olmak üzere bir insanın, bir kadının yaşayabileceği her türlü işkenceyi yaşadım.